Herkese yeniden merhaba. Kitap severlerin okumadan daha önce sevdikleri bir video türüyle, kitap alışverişi videosuyla tekrar birlikteyiz. E, kitap alışverişini daha önce seviyor kitap severler çünkü almadan okumak mümkün değil. Ben de size tam bakın sayıyorum. Bir, iki ve üç kocaman torbalık bir alışveriş yaptım. Ama bugün izleyeceklerinizi bu video dışında başka hiçbir yerde neredeyse izleyemeyeceğinize garanti verebilirim. Çünkü bahsedeceğim kitaplar olağanüstü güzel kitaplar ama çok fazla bilinmeyen kitaplar. Tarih konusunda okumayı seviyorsanız, edebiyat ve sanat alanında okumalara ya da gözden kaçmış şeylere meraklıysanız şimdi söyleyeceklerim tam size göre. Yeni bir yayın evi, aslında yeni değil, iki seneyi geçti ama kurulduktan sonra pandeminin, bu salgının tam ortasında yayın hayatına başladığı için neredeyse bir yılı kayıp yıl gibi geçmiş olabilir. Fakat şunu söyleyebilirim, kitapları çok eskimeyen ve gerçekten herkesin basmaya cesaret edemeyeceği türden kitaplar. Çünkü ticari yayın evlerinin biraz da satma kaygısı var. Bu yayın evi bir kuruluşa ait olduğu için, bir bankanın güvencesi altında olduğu için daha kolaylıkla seçkin bir gözle kitapları değerlendirebiliyor. Vakıfbank Kültür Yayınları'ndan bahsediyorum. Çok güzel bez torbalar da yapmışlar. Evet, plastiğe karşıyız kesin olarak. Ama şimdi daha fazla uzatmadan size bu video dışında gerçekten bu kadar toplu halde asla göremeyeceğiniz kitaplardan bahsetmek istiyorum. Hepsi Vakıfbank Kültür Yayınları'na ait kitaplar ve türlerine göre sıraladım. Tarih konusunda, yani tarih tarzındaki kitaplarla ilgili geniş bir repertuar anlatacağım size. Hemen başlıyoruz. Hemen geçelim istiyorsanız. Açıyorum. Şöyle. Bu tabii kutu açmaktan daha kolay bir şey. İşte açtım. İlk kitap olarak size çok dikkatimi çeken bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Özlem Hemiş tarafından yazılmış. Özlem Hemiş tiyatrocu, benim de meslektaşım ama başka bir alana, bambaşka bir alana, bakışa yönelik bir kitap yazmış. Elbette tiyatroda bir seyirlik sanatı olduğu için oradan bir beraberliği, birlikteliği kurmuş olabilir. Kitabın ismi Gözün Menzili. Dünyanın her yerini İslami coğrafyada bakışın serüvenini bir araya getirmek için dolaşmış.
Daha doğrusu fikir dünyası içerisinde, yani aklıyla beyniyle dolaşmış da diyebiliriz. Bakış nedir? Nasıldır? Çünkü bugünlerde evet görsel bir dünyada yaşıyoruz. Her şey bakışla ilgili ama bakışımız yamuk olunca gördüğümüz her şey çirkinleşiyor. Özlem Hemiş'in Gözün Menzili isimli kitabı önemsiyorum. Osmanlı'yı, Anadolu'yu, Bizans'ı, İran'ı ve İslami kavramları, özellikle İbn Arabi ile ilgili merakı olanların kaçırmaması gereken bir kitap olduğunu söyleyebilirim. İnsan ve Toplum başlığı altında Alan Macfarlane'in İngiliz Bireyselciliğinin Kökenleri isimli bir kitabı var. Yaşayan en saygın antropologlardan birisi kendisi. Bu kitabı da önemli bir kitap. Orta Çağ feodalizminden sanayi devrimine uzanan beş yüz yıllık hikayeyi anlatıyor. Aslında sadece İngilizlerin hikayesi değil, İngilizlerin dünyaya yaydığı o zehirli bireyselciliği, hani toplum bir gitti, aile kavramı yıkıldı filan diyoruz ya, işte nasıl olmuş, nasıl başlamış, bize nasıl sirayet etmiş ve dünyada bu zehirli bireyselcilik meselesi nasıl köklenmiş, onu anlatan ve gerçekten de işin uzmanından anlatan bir kitap. Hemen belirteyim, çok çok güzel kapakları var. Kağıtları ise adeta insanın elinde kayıyor. Gerçekten normal bildiğimiz en iyi yayın evlerinin kitaplarını da karıştırıyoruz. Onlarda da güzel kağıtlar kullanılıyor. Ama bu kağıdı anlatamam size, görmelisiniz. Müthiş bir hem göze hem de dokununca ele müthiş keyif veren bir tarzı var. Felsefe sevenler için kısa, küçük ama gerçekten sıkı bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Alain Badiou'nun Petrograd'dan Şangay'a yirminci yüzyılın iki devrimi başlığı, alt başlığı olan bir kitaptan bahsedeceğim size. Çok enteresan bir kitap. Hem Lenin'in önderliğindeki Petersburg'daki devrim hem de Mao'nun önderliğindeki Şangay'daki devrim hakkında bilgi veriyor. Hani böyle entelektüel sohbetlerde çok konuşulur. Kimi insanlar işte o günlere göndermeler yaparlar ve demokrasinin, liberalizmin eksikleri, gedikleri, hatta liberalizmin defoları hakkında uzun uzun konuşurlar ya. İşte o iki devrim nasıl gerçekleşmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Bu kitabın içerisinde Mao'nun kültür devrimini de, Lenin'in Rusya'daki devrimini de ana başlıkları üzerinden okuma ve aslında ne konuşulduğunu, neye özlem duyulduğunu ya da neyden nefret edildiğini anlama imkanı veriyor. Şimdi ikinci Bez torbamızı açmak için hemen şöyle bir içine doğru giriş yapıyorum elimle ve açıyorum. Şimdi edebiyat konusunda iki tane kitap var. Bir tanesi Rus edebiyatından tanımadığınız, daha önce ben bu kitabı okumuştum ve alışveriş videolarında ya da yorum videolarında da bundan bahsetmiştim. Vladimir Korolenko'nun Makar'ın Rüyası. Çok fakir bir adamın rüyasından bahsediliyor. Aslında bir insanlık durumunu anlatan kısa ama ama Rus klasikleri kadar önemli olduğunu düşündüğüm gözden kaçmış bir kitap bu. on dokuzuncu yüzyıl Rus edebiyatının son büyük temsilcilerinden birisi deniliyor Vladimir Korolenko için. Gerçekten okuduktan sonra ben bunu anladım. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda sürgüne gönderilen Sibirya'nın Yakutistan bölgesinde Rus toplumunun en dışlanmış insanlarıyla tanışır ve edebiyatının rotası bu kesimlere yönelir. Kitapta okuduklarınıza inanamayacaksınız. Fakirliğin, kimsesizliğin, çaresizliğin böylesine yalın anlatıldığı pek az kitap vardır diyebilirim. Makar'ın Rüyası'nı tavsiye ediyorum. Sırada Vakıfbank Kültür Yayınları'nın edebiyat bölümünden çıkmış ikinci kitap, tanıdığımız ama unutmaya yüz tuttuğumuz, ihmal ettiğimiz bir yazarımıza ait. Ahmet Rasim'in kitaplığını yapıyorlar. Harika. Ahmet Rasim önemli bir edebiyatçı, önemli bir gazeteci. Onun denemeleri, makaleleri, hikayeleri çok çok önemli, çok çok özel. Ahmet Rasim'in bu kitapta dört tane kısa romanı var. İlk Sevgi, Meyli Dil, Gönül Arzusu yani, Nakam, Nasipsiz, Asker Oğlu, Belki Ben Aldanıyorum isimli, evet şimdi bakınca beş tane olduğunu gördüm, kısa romanlarını bir araya getirmişler. Ahmet Rasim unutulmaması gereken değerlerimizden bir tanesi ve Vakıfbank Kültür Yayınları da sanıyorum birinci kitap olarak belirttiğine göre devamını da getirecek ve bizi çok güzel yazan bir yazarımızla yeniden buluşturacak. Tavsiye ediyorum. Şimdi geldik bu videonun en yoğunlukla kitaplarının bulunduğu bölüme, tarih. Tarih kitaplarında gerçekten çok ciddi, hiç bulamayacağınız spesifik, müthiş konuların yer aldığı kitaplar var. Andre Vink'in Ekber Şah isimli ilk kitabı. Hindistan'ın Orta Çağ ve Yeni Çağ tarihine dair zihin açıcı kitaplarıyla tanınan Andrew Wing, Wisconsin Üniversitesi öğretim üyesi, Güney Asya İslam tarihinin en önemli dönemlerinden birine, bölge tarihinin en önemli insanlarından biri olan Ekber Şah'a bakışını izleyeceğiz. Ekber Şah'ı çok bilmiyoruz, çok tanımıyoruz. Tarihte bazı kült isimler var. İşte Fatih Sultan Mehmet gibi, Napolyon Bonaparte gibi, işte nefretle andığımız Hitler gibi filan. Ama arada dünyanın o yapısını, düzenini koruyan e, pek çok hükümdar, pek çok padişah da geçmiş. Ekber Şah da bunlardan bir tanesi. Ve ikincisi Shole Quinn'in Şah Abbas isimli kitabındaki Şah Abbas, İran'ı yeniden şekillendiren hükümdar. İran bizim ilgi alanımızda, hemen yanımızda çünkü coğrafyamızda zaman zaman gündelik yaptıkları politikalarla bizi de kızdırıyorlar, üzüyorlar. Zaman zaman belli dayanışmalar içine giriyoruz. Ama iki büyük medeniyet, Osmanlı medeniyeti ve İran, Osmanlı medeniyeti ve İran toplumuyla ilgili merakımız hep açık. Çünkü İran toplumu dediğimiz grubun, İran, İran toprakları içerisindeki grubun neredeyse yarısına yakını Türk kökenli insanlardan oluşuyor. Şimdi onları Azeriler e, olarak e, tanımlıyoruz, ayırıyoruz. O yüzden de İran bizim için çok önemli. Hem de biz İslam kültürünün büyük kalemlerinden İranlı olanların e, çok sevdiğimiz dizeleri, çok sevdiğimiz kitaplarıyla da sürekli hemhal olduğumuz için İran bize yabancı değil. Safevi İmparatorluğu'nun altın çağını yaşatan hükümdar Şah Abbas olsa gerek. Büyük dedesi Şah İsmail. Şah İsmail deyince değil mi? Bir kısmınızda hemen hmm diye bir uyanma başladı. Şah İsmail'in temellerini attığı devleti erken modern dönemin büyük bir imparatorluğu haline getiren Abbas'ın hayatı on altıncı ve on beşinci yüzyıllar İran tarihinin de diyor adeta bir özü gibidir. Meraklandığınızı farkındayım. Özellikle böyle tarih konusunda radarları açık olan kitap severlerin. Vakıfbank Kültür Yayınlarından yeni çıkmış kitaplar bunlar. Ve geldik büyük pakete. Bu gerçekten bayağı da ağır. İşte o büyük paketi de, yani torbayı da açıyorum. Şöylece bakın içinden neler çıkacak diye çok merak ediyorum. Hemen şu torbamızı kenara koyalım. Şimdi size, hani bu pandemi döneminde biraz azaldı kabul ediyorum ama normal zamanda çokça kullandığınız bir seyahat aracının tarihinden bahseden bir kitapla başlamak istiyorum bu bölüme. Abdullah Nergiz yazmış. Devlet Hava Yolları, Türkiye'de Sivil Havacılığın Doğuşu bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz elli altı yıllarını anlatan Ya bu konuda özel ilgisi olan, hatta havaya, uçmaya, teknolojiye meraklı olan, Türkiye'de bu işler ne zaman başlamış, nasıl gitmiş, nasıl gelişmiş konusunda hiç böyle aklında meraklar uyanan insanlar için güzel bir kitap. Abdullah Nergiz yurt içi ve yurt dışında arşivlerden, ilgili kurumların evraklarından ve kişisel koleksiyonlar dahil olmak üzere literatürdeki her türlü kaynaktan yararlanarak kaleme aldığı bu kitapta Osmanlı Türk modernleşmesinin dikkat çekici kurumsallaşma öykülerinden bir tanesine yer vermiş. Sivil havacılık. Hani askeri havacılık çok konuşuluyor. Çünkü dünya sürekli savaş halinde, sürekli bir kaynayan kazan içinde. Ama sivil havacılıkta milyonlarca insanı oradan oraya götürüp getiren önemli bir araç. Türkiye tarihini ele alan, Osmanlı tarihine bakış atan ama dışarıdan bakış atan bir kitabı tanıtayım size. Gülçin Tunalı bir Osmanlı müftüsünün gözünden Atina Tarihi isimli bir toplama yapmış. Yani Atina müftüsü Mahmut Efendi'nin gözünden aslında bir Yunan tarihi, aslında bir Avrupa tarihini okumak için güzelce hazırlanmış. Gülçin Tunalı tarafından yeniden düzenlenmiş bir şekilde bize sunuluyor. Mahmut Efendi'nin yazdığı gibi aslında Mahmut Efendi'nin yazdığı tarihi Medinetül Hukema'ya burada yer verilmiş. Vakıfbank Kültür Yayınları medeniyetimizin tozlu raflarında unutulan değerli bir eserini yaklaşık üç yüz yıl sonra okurlarına sunuyor. bin altı yüz seksen sekiz bin yedi yüz on beş tarihleri arasında Atina'da yaşamış bir Osmanlı müftüsü olan Mahmut Efendi tarafından bin yedi yüz otuzlu yılların sonunda kaleme alınan ve Atina'nın kadim tarihine dair yazılmış ilk Osmanlıca eser olmak özelliğini taşıyan Tarihi Medinetül Hukema'yı okurlarına, meraklılarına sunuyor. Biz pek çok yabancının, pek çok Avrupalı'nın gözünden Yunan tarihini okuduk. Çünkü o çok temeli gerilere dayanan, hatta Avrupa'nın atası kabul edilen bir tarih, önemli bir tarih. İşte bir de bu bakış açısıyla bakmak isteyenler için kitap burada. Yeniden bir Osmanlı kitabı, daha Avrupa ile ilgili de çok acayip kitaplar var. Lütfen videoyu seyretmeye devam edin. Vildan Türkan'ın bir Osmanlı Maarif Nazırı'nın portresi. Emrullah Efendi'yi yazmış. Osmanlı Türk kültür tarihinin ilgi çekici simalarından olan Emrullah Efendi. bin sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz on dört dil ve felsefe konusundaki çalışmaları, İttihatçılığı, gazeteciliği, ansiklopedistliği, yazarlığı ve öğretmenliğiyle incelenmeye değer bir hayat hikayesini bize getiriyor. Ve o dönem Osmanlı hayatını, o dönem Osmanlı'nın sokağını biliyorsunuz, çok tartışmaya açık bir dönem o dönem. Başka bir gözden daha, içeriden bir gözden daha görmek için bu kitap okunabilir. İsmi bile meraklılarının tüylerini diken diken edecek kitaplardan bir tanesi. Janet Ebu Lukod'un Avrupa Hegemonyasından Önce diye bir kitabı. Evet, Avrupa'nın bir hegemonyası var ama bunun bir de öncesi var. Yani Avrupa kadim zamanlardan beri dünyaya hakim değil. Daha önceki bir dönemi anlatmış. bin iki yüz elli bin üç yüz elli yılları arasındaki dünya sisteminden bahsetmiş. Hani bugün Amerika, Amerika, Amerika falan diyor ya herkes. İşte Avrupa izin vermezse olmaz falan diyor ya. İşte bin iki yüz elli bin üç yüz elli yıllarında Avrupa başka bir pozisyondaydı. Nasıl bir pozisyondaydı? Onu da ünlü Amerikalı tarihçi ve sosyolog Janet Ebu Lukod'un dünya sistemleri teorisini yeniden yorumladığı ezber bozan çalışması işte bu kitapta e, görebilirsiniz diyor. Modern dünya ekonomisinin kökenlerinin on altıncı yüzyıla değil on üçüncü yüzyıla dayandığını belirterek. Burada paranın tarihi var. İlk altın para kimler tarafından basılmış o anlatılıyor. Çok ilginç bilgilerin olduğu. Avrupa tarihini bilmek isteyenlerin, bugünkü Avrupa'yı gözünde çok büyütenlerin nerelerden geldiğini birazcık daha derinlemesine öğrenmek istediklerinde bakacakları kitaplardan bir tanesi. Evet, üç tane kitabımız kaldı. Ali Erken'inkiyle başlayalım. Amerika ve Modern Türkiye'nin Oluşumu. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi, yirminci yüzyıl tarihçisi Ali Erken. İlk kitap vasfını taşıyan bir eser. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından hız kazanan modernleşme ve batılılaşma çabalarında Amerika ile girilen kültürel ve bilimsel ittifakı ele alıyor bu kitapta. Biz o Marshall yardımlarını, işte o süt diye süt tozlarını bize göndermelerini filan böyle uzaktan kulaktan dolma biliyoruz. İşte bu kitapla Türkiye-Amerika ilişkilerini, temelini, altyapısını yeniden görüp bugün neler olup bittiğini daha iyi analiz etme imkanı bulabilirsiniz. Son iki kitap İslam dünyasının iki büyük adamı ile ilgili. Bir tanesi Gazali, İhya-i Ulumiddini ile ve İslam tarihindeki önemiyle büyük bir mütefekkir. İslam'ın Dirilişi, Eric Ormsby.
İsmini okuyamadım gerçekten de. Şöyle göstereyim ben size daha da yakından. Bu etkileyici kitap İslam düşünce tarihinin en önemli şahsiyetlerinden Ebu Hamid el-Gazali'nin olağanüstü hayatını, fikirlerini ve ardında bıraktığı entelektüel mirası anlamak bakımından okurlara yepyeni bir pencere açıyor. Gerçekten Gazali okumalarında zorlananlar ya da Gazali'yi anlamakta zorlananlar, Gazali'nin felsefecilerle olan didişmesinin sebebini bilmek isteyenler onun hayatını, yaşama bakışını, felsefesini daha yakından tanımalılar. Bu kitap ona hizmet edebilir. Çok güzel basılmış. Gerçekten rahat okunur bir mizampajı var. Severek okuyacağınızı düşünüyorum. Geldik son kitaba. İslam dünyasının çok önemli isimlerinden bir tanesi İbni Tufeyl. Hay bin Yeksan dersem pek çok insan hatırlayabilir. Taneli Kukkonen Aklın Yaşamı alt başlığıyla İbni Tufeyl'in hayatını mercek altına almış. on ikinci yüzyıl İslam dünyasının modern Batı felsefesini de etkileyen önemli ismi. Endülüslü İbni Tufeyl'in hayatını, onun en önemli eseri kabul edilen Hay bin Yakzan üzerinden anlatan bu dikkat çekici biyografi, Mağrib'in entelektüel hayatına özgün bir bakış açısı sunuyor. Bir kere Hay bin Yakzan çok önemli. Aklımızda hep duran kitaplardan bir tanesi. İbn Tufeyl aynı şekilde öyle. Endülüs'te İslam tarihi açısından çok önemli bir yere sahip ve Batı'yla, İslam dünyasıyla Hristiyan dünyası arasında büyük mücadelelerin verildiği coğrafyalardan bir tanesi. O yüzden de dikkat çekici bir kitap olarak size sunmak istedim. Evet, şöyle toplu olarak da gösterelim. Bence çok iyi bir alışveriş videosu oldu. Vakıfbank Kültür Yayınları'nı hem yakından tanıma imkanı belki verdi kitap severlere, belki başka yerde görüp akıllarına getiremeyecekleri ben bunu okumalıyım diyerek videonun sonunda not alacakları bir video oldu diye düşünüyorum. İyi okumalar. Bu kitaplarla hem dünya tarihini hem kendi tarihimizi hem de bizi bu yönlendiren bugünkü o kısır döngünün dışından çıkabilme yollarını anlayabileceğimiz eserlerden oluşan bir alışverişti. Herkese iyi okumalar.